İyi günler değerli takipçilerim. Bugün İzmir Menderes Çakaltepe Mahallesi'nde tam 6500 metrekare tek tapu muhteşem bir manzaraya sahip arazimizi tanıtmak için geldik. Sağanak yağışın altında sizleri dağ taş demiyoruz. Bu tarz değerli arazileri uygun fiyata sizlere sunmaya devam edeceğiz efendim. Bakın arkada görmüş olduğunuz hemen çam ağaçlarının altında bu tarafta orman var. Bakın muhteşem bir oksijen oranı var. Ormanın dibinde harikulade bir arazi. Biliyorsunuz Çakaltepe denize yakın, İzmir Menderes Havalimanı'na yakın, Yoncaköy plajına yakın, Gölova'ya yakın. Konum olarak çok güzel. Doğanın içinde, muhteşem bir atmosferin içinde tam 6500 metrekare tek tapu bu araziye sahip olmak isterseniz irtibat numaramız 0552 226 1923. Siz değerli takipçilerimizi YouTube sayfasına abone olmaya davet ediyoruz efendim. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın efendim.